Merhabalar sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Haftalık burçlar için bir aradayız sevgili dostlarım. Bakalım kartlarımızı seçelim. Sevgili dostlarım, eğer aylık burç yorumlarını dinlemediyseniz Eylül ayı burç yorumlarınız açıklamalar kısmında linkleri var. Kanalda yüklü. Dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili yengeçler. Şimdi öncelikli olarak bir şeyler için çok çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Yanlış bir şekilde çabalıyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Yanlış yerde, hani böyle deriz ya, orada hani fili ağaca tırman dersen fil çok gereksiz, hiçbir şey beceremiyormuş gibi görünür. Ya da uçmasını beklersen. Bunun gibi siz de olmamanız gereken bir yerde, bir noktada çabalıyorsunuz. Bu bir ilişki olabilir. Belki de o ilişki için çabalamak gerçekten sizi daha da eksiye düşürüyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Ya da iş veya arkadaşlık. Yani bir şey için çok fazla emek veriyorsanız ve karşılığını alamıyorsanız problem sizde değil sevgili dostlarım. Yanlış yerde çabalıyorsunuz. Çünkü karşı tarafın beklentisi siz ağzınızla kuş tutsanız da yeterli gelmeyecek. O yüzden boşa efor sarf etmekten vazgeçmeniz lazım. Bazı şeyleri kestirip atmak istiyorsunuz. Artık diyorsunuz ki bana ne? Neyse ne. Artık hani yani dünya yansa dönüp bakmam umurumda da değil. Yesinler birbirlerine, <laughs> herkes kime ne oluyorsa olsun. Ben artık kendime bakacağım ve kendimle ilgileneceğim diyorsunuz. Hatta böyle üzerinizdeki yüklerden böyle yavaş yavaş arınıyorsunuz da. Hatta belki bazı şeyleri aksatıyorsunuz da diyebiliriz bunu aslında. Kendi enerjinizi toparlıyorsunuz aslında. Kendi enerjinize geri geliyorsunuz diyebilirim. Böyle enerjinizi sömürmüşler sanki sizin. Ama o enerjiye tekrar geri geliyorsunuz sevgili dostlarım. Beklediğiniz bir konu varsa bu konuyla ilgili gecikme yaşanabilir. Bir işle ilgili bir mahkeme vesaire bir şeyle ilgili bir haber bekliyorsanız bu konuyla ilgili bir gecikme yaşanabilir.
Şu anda böyle hayatınızda biri varsa ve bununla ilgili hayal kırıklığı yaşıyorsanız biraz zamana bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Biraz zamana bırakmalısın ve daha iyiye gideceğine inanmalısın. Çünkü öç almaya vesaire, hani birinden böyle bir karşılığını almaya çalışırsanız size böyle kötülük yaptığını düşündüğünüz birinin, bakın ne diyor, bazen zafer bedeline değmez diyor. Yani hani evet burada zafer kazanabilirsiniz ama bu sizi mutlu edecek şey değil. Onlar gibi davranmak sizi asıl mutlu edecek şey değil. Zamana bırakmalısınız. Kaderin sizin için en iyisini yapacağını da emin olmalısınız diyebilirim. Şimdi kafanızda bir konuyu belirlemenizi istiyorum. O konuya odaklanın lütfen. Ben burada 3 tane kart koyacağım. Seçtiğim kartlardan da birini size seçmenizi isteyeceğim. Bakalım hangi kart sizin kafanızdaki konuyla ilgili en iyi ışık olabilecek. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Lütfen seçin kartınızı. Birinci kartı seçenlerde başlayalım. Seçtiğin yol senin için en iyisi diyor. Kafanızdaki konu neyse, ne yapmanız gerektiğini de bilmiyorsanız, duygularım mı mantığım mı gibi bir durum varsa seçtiğiniz yol sizin için en iyi yol diyor sevgili dostlarım. İkinci kartı seçenler için korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun. Korkuyla hareket edemiyor olabilirsiniz. İstekleriniz var, hedefleriniz var, hayalleriniz var. Korkulardan arınıp sizin üzerinize böyle düşen o korkudan, hani böyle ensenizde nefes hissedersiniz ya, aynen öyle. Ne yapacağınızı belirsizliğin korkusundan arınıp isteklerinizin peşinden gitmeniz gerektiğini. Ve üçüncüye bakalım. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir diyor. Bir şeyi kendi kendinize yapıyor olabilirsiniz. Şu anda mutsuzsanız, kötüyseniz, yani kendinizi depresif hissediyorsanız kendi kendinizi acımasızca eleştirdiğiniz için sevgili dostlarım. O kadar eleştiriyorsunuz, o kadar acımasızsınız ki kendinize karşı. Yani birinin birine bunu yaptığını görseniz, kendinizi eleştirdiğiniz gibi birinin başka birini eleştirdiğini görseniz ne yapıyorsunuz sen? Karşındaki insan dersiniz. O yüzden kendinize çok acımasız davranmaktan vazgeçin lütfen. Siz kendi kendinize aslında biraz da bu psikolojiyle aslında hale geliyorsunuz. Tabii ki en iyisini yapmak istiyorsunuz. Anlıyorum. En iyisine layıksınız. En iyisini yapmak istiyorsunuz ama bazen de her şey sizden kaynaklanmıyor sevgili dostlarım. Yani siz zaten elinizden geleni yaptıysanız gerisini artık kendinizle ilgili olanı bırakmalısınız. Şimdi mesaj kartımızı çekelim. Bakalım gökyüzünün size mesajı neymiş sevgili dostlarım.
Annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerjiyi şefkatle sevmek. Böyle şefkatle seveceğiniz birinin hayatınızda olmasını düşünebilirsiniz. Yani bu çocuğunuz varsa çocuğunuz olabilir. Erkek ya da kadın fark etmeksizin şefkatle birini sevmek. Bir evcil hayvan edinebilirsiniz belki. Veya o kadar hayatınıza biri girer ki böyle ona karşı şefkat duyarsınız. Onun iyi olmasını istersiniz. Bir hani anne sevgisi masumluğunda onu seversiniz. Böyle bir durum yaşanabilir bu hafta hayatınızda. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.